Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tahir hocanız. Bugün sizlerle birinci dereceden denklemler ve eşitsizlikler konusunu ele alacağız. Evet, denklemle başlıyoruz arkadaşlar. Önce denklemin bir tanımını yapalım. Denklem nedir? Onun bir tanımını yapalım. Daha sonra konumuza devam edelim. Arkadaşlar, denklem içerisinde bir bilinmeyen bulunan eşitliklere denklem diyoruz arkadaşlar. İçerisinde şayet bir bilinmeyen varsa biz bu eşitliğe denklem diyoruz. Bu eşitliği sağlayan bilinmeyenlere ise denklemin kökü, köklerden oluşan kümeye ise denklemin çözüm kümesi diyoruz arkadaşlar. Evet, denklemin tanımını verdikten sonra denklemler neye göre isimlendirilir, neye göre adlandırılır? Şuraya küçük bir not yazalım. Arkadaşlar, denklemler içerisindeki bilinmeyen sayısına göre içerisindeki bilinmeyen sayısına ve bilinmeyenin en büyük derecesine göre adlandırılır. Evet, demek ki önümüze bir denklem çıktığı zaman bu denklemi nasıl adlandıracağız? İçerisindeki bilinmeyen sayısı ve bilinmeyenin en büyük derecesine göre adlandırıyoruz arkadaşlar. Hemen ilk örneğimizle başlıyoruz. İlk örneğimiz 4x artı 7 eşittir 9 denklemini bir adlandıralım arkadaşlar. Bakıyoruz denklemimizin içinde kaç tane bilinmeyen var? Bir tane, evet. Bir tane bilinmeyenimiz var. Peki bu bilinmeyenimizin derecesi kaç? Eğer derece yazılmamışsa arkadaşlar her zaman 1 olarak kabul ediyoruz. Bir tane bilinmeyen var. Bak. Bu bir tane bilinmeyenin derecesi 1 olduğu için denklemimizin isimlendirilmesi, adlandırılması şu şekilde olur. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. Evet arkadaşlar, içerisinde bir bilinmeyen var. Bu bilinmeyenin derecesi 1 olduğu için birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem olarak adlandırılır. Hemen ikinci örneğimize bakıyoruz. 2x kare artı x eksi 5 eşittir 12 denkleminin adlandırılmasına bakalım. İçerisinde bakıyoruz kaç tane değişkenimiz var, kaç tane bilinmeyenimiz var. Sadece bir x'e bağlı bir değişken olduğu için bir tane bilinmeyen var. Peki bilinmeyenin en büyük derecesine bakıyoruz. Ne? Şurada arkadaşlar en büyük derece 2, şurada ise derece 1. Hangisini alıyoruz? En büyük derece alıyoruz. Derecemiz kaç? 2 arkadaşlar. 2 olduğu için ikinci dereceden İçerisinde bir tane bilinmeyen olduğu için ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. Hemen üçüncü örneğimize bakıyoruz. Arkadaşlar bakıyoruz, iki tane bilinmeyen var. X ve Y'ye bağlı iki tane değişkenimiz var. Bu değişkenlerin derecelerine bakalım. X'in derecesi 1, Y'nin derecesi 1 olduğu için denklemimizin adlandırılması şu şekilde olur. Derece 1 olduğu için arkadaşlar birinci dereceden bilinmeyen sayımız iki tane olduğu için iki bilinmeyenli denklem arkadaşlar. Adlandırılması bu şekilde. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemdir arkadaşlar. Hemen son örneğimize bakıyoruz. X ve Y'ye bağlı iki tane değişkenimiz var. Bilinmeyenimiz var. X'in derecesi 2, Y'nin derecesi 1. Hangisini alıyoruz? Tabii ki en büyük dereceyi alıyoruz. X'in derecesini baz alıyoruz arkadaşlar. En büyük derecemiz 2. O halde denklemimiz ikinci dereceden içerisinde iki tane bilinmeyen olduğu için iki bilinmeyenli denklemdir arkadaşlar. İkinci dereceden iki bilinmeyenli denklem. Arkadaşlar matematiği ben neye benzetiyorum biliyor musunuz? Matematik aşka benzer. Çok karmaşık, basit görünür ama içeriği çok karmaşıktır. Gerçekten de basittir ama içeriğini bilmeniz gerekiyor. Şayet biz bu adlandırmayı bilmezsek bu denklemlerin kaçıncı dereceden olduğunu anlayamayız arkadaşlar. Evet, adlandırılma bu şekilde. Hemen denklemlerle ilgili bir not yazıp o notla ilgili soru çözmeye geçiyoruz arkadaşlar. Hemen bir not yazalım. Notumuz şu arkadaşlar. AB eleman reel sayılar. AB eleman reel sayılar ve A sıfırdan farklı olmak üzere. A sıfırdan farklı olmak üzere. Şimdi genel bir denklem ele alacağız. O genel denklem üzerinden 3 tane kural verip sorularımızı o kural çerçevesinde çözmeye çalışacağız. Genel denklemimiz şu arkadaşlar. Ax artı b eşittir 0 denklemimizi ele alacağız. Hemen 3 tane maddemizi, kuralımızı vermeden önce Şöyle ezber yapmadan da gidebilirsiniz arkadaşlar bu tip denklemleri. Şöyle yazalım. Ax artı b eşittir 0 değil mi? Artı b'yi eşitliğin sağ tarafına eksi b olarak geçirelim. Ax eşittir eksi b oldu mu? Her tarafı x'in katsayısına yani a'ya bölelim. A'lar sadeleşir. X eşittir ne olur buradan arkadaşlar? Eksi b bölü a gelinir. Yani denklemimizin kökü nedir arkadaşlar? Eksi b bölü a. Birinci maddemiz şu arkadaşlar. A sıfırdan farklı olmak üzere denklemin tek bir kökü vardır. Tek bir kökü vardır. Şurayı silelim. Tek bir kökü vardır. Çözüm kümesi ne demiştik arkadaşlar? Az önce burada bulduk. Eksi b bölü a demiştik. Hemen ikinci maddemizi yazalım. İkinci maddemiz şu arkadaşlar. A eşittir 0 ve B eşittir 0 ise denklemin sonsuz kökü vardır. Sonsuz kökü vardır. Ve çözüm kümesi arkadaşlar bütün reel sayılar. Çözüm kümesi eşittir reel sayılar. Üçüncü maddemiz A sıfırdan farklı ve A eşittir 0 ve B sıfırdan farklı ise denklemin kökü yoktur. Denklemin kökü yoktur. A eşittir 0 ve B sıfırdan farklı ise denklemin kökü yoktur. Peki kökü yoksa çözüm kümesi ne olur? Çözüm kümesi boş kümedir arkadaşlar. Çözüm kümesi boş kümedir. Şu şekilde gösterilir veya çözüm kümesi yazarsanız eşittir boş parantez şeklinde gösterebiliriz. Şu üç madde çerçevesinde örneklerimize geçeceğiz arkadaşlar. Üç maddemizi hemen hızlıca bir tekrar edelim. Eğer A sıfırdan farklı ise denklemin çözüm kümesi eksi B bölü A'dır. A eşittir 0 ve B eşittir 0 ise denklemin sonsuz kökü vardır ve çözüm kümesi bütün reel sayılardır. A eşittir 0 ve B sıfırdan farklı ise denklemin kökü yoktur arkadaşlar. Kökü yoksa çözüm kümesi boş kümedir.
Bu üç maddemizi verdikten sonra bu üç madde ile ilgili örneklerimize geçiyoruz arkadaşlar. 3 madde ile ilgili örneklerimize geçiyoruz. Hemen birinci örneğimizle başlıyoruz. 3x artı 2 eşittir x artı 5. Denklemimin çözüm kümesini istiyor. Şu denklemin çözüm kümesini istiyor bizden. Arkadaşlar, eşitliğin sol tarafına ve sağ tarafına bakıyoruz. Bilinmeyenleri bir tarafa alıp bilinenleri bir tarafa alırsak işimiz kolaylaşır. Ve hepsini bir tarafa alalım. Şöyle artı x bu tarafa ne olarak geçer? Eksi x olarak geçer. 3x eksi x. Şurada artı 2 var. Artı 5 bu tarafa ne olarak geçer arkadaşlar? Eksi 5 olarak geçer değil mi? Eksi 5. Eşitliğin sağ tarafında ne kaldı? 0 kaldı arkadaşlar. Hepsini eşitliğin sol tarafına attığımız için eşitliğin sağ tarafında 0 kaldı. 3x'ten 1x çıkarsa 2x kalır. 3 tane elman var. Bir tanesini çıkartsak kaç elma kalır? Tabii ki 2 elma kalır. 2x. Artı 2 eksi 5. Büyük olan işareti yazılır. Eğer bilmiyorsan büyük olan işaretini yap, birbirinden çıkar. Büyük olan işaretini mi? Ne arkadaşlar? Eksi 5'ten 2 çıkar 3. Eksi 3 olur. Eşittir 0. Peki biz ne demiştik? Denklemimiz ax artı b eşittir 0 şeklindeyse ve a sıfırdan farklıysa çözüm kümesi eksi b bölü a değil miydi arkadaşlar? Evet. Eksi b bölü a'ydı. Çözüm kümesi eşittir eksi b bölü a. Eksi buradan gelir denklemden. Eksi 3 bölü a'nın katsayısı x'tir. X'in katsayısı a şurada. Eksi 3 bölü 2 olur. Eksi ve eksinin çarpımı ne olur arkadaşlar? Artı olur. Çözüm kümesi eşittir 3 bölü 2 bulunmuş olur arkadaşlar. Formülden yapmadan da gidebiliriz. Eksi 3'e eşitliğin sağ tarafına artı 3 olarak atarsak 2x eşittir 3. X'i yalnız bırakmak için x'in önündeki katsayıyı her tarafı bölelim. 2'ye böleceğiz. 2'ler sadeleşir. X eşittir 3 bölü 2 bulunmuş olur. Bu çözüm kümemiz 3 bölü 2 arkadaşlar. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.